Olay Düzce merkeze bağlı Bahçeköy'de saat 17 sıralarında meydana geldi. Meradan ot toplamaktan dönen büyükbaş hayvan ahıra giderken sulama kanalını fark etmedi ve kanala düştü. Kanaldan kurtarılmak için çırpınan hayvan kanalın kenarında bulunan otlara dolandı. Bütün vücuduna dolanan otların arasında hayvanı kanalda gören köy sakinleri Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerinden yardım istedi.
Bundan da atlatman lazım ha.
Ya iki bacağın arasında kanından bağlayacak.
Yapacak bir şey yok. Dur, o ipi bağlasan oraya. Bak abi melene koy ver gitsin. İpi çöz, melene koy ver gitsin. Şunu al indirsene. Şunu şu ipi indir. Şey, demiri. Koy ver melene gitsin.
Sahibi belirlenemeyen hayvan için köye gelen itfaiye ekipleri büyükbaş hayvanı dolandığı otların arasından kurtarmak için uzun süre çaba harcadı. Uzun uğraşlar sonucunda itfaiye ekipleri hayvanın vücudunu saran otları keserek hayvanı kurtardı. Kanalın içinde özgürlüğüne kavuşan hayvan uzun süre kendisine gelemedi. Kanalın içinde bir süre kalan hayvan daha sonra kendi çabalarıyla kurtuldu.
Hayvan kalkmıyor mu? Usta.